Merhaba sevgili arkadaşlarım. İsmet Hoca ile Kimya kanalından periyodik sistemin şifrelerine devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, beş A grubuna gelmiştik. Arkadaşlarım beş A grubuna ne diyoruz arkadaşlar? Karbon grubu diyorduk arkadaşlar. beş A grubuna ne diyoruz arkadaşlarım? Azot grubu diyoruz sevgili arkadaşlarım. Neden azot grubu? Çünkü ilk elementimiz nedir arkadaşlarım? Azottur. O zaman elementlerimize bir bakalım. İlk elementimiz kim arkadaşlar? İlk elementimiz azot. İkinci elementimiz ise sevgili arkadaşlarım fosfor. Ardından üçüncü elementimiz gelir arkadaşlarım arsenik. Ardından arkadaşlar dördüncü elementimiz gelir arkadaşlarım. Arsenikten sonra kim vardır? Anti Antimon elementimiz var sevgili arkadaşlar. Ardından arkadaşlarım kim gelecektir? Bizmut gelecektir. Ve yedinci periyot elementimiz kimdir arkadaşlarım? Moskovyumdur arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar bir e, beş A grubunun ilk iki elementi olan azot ve fosforumuz nedir arkadaşlarım? Azot ve fosforumuz ametal özellik gösterir. Ardından arsenik ve antimonumuz nedir arkadaşlarım? Yarı metaldir. Geriye kalan bizmut ve moskovyum ise sevgili arkadaşlarım ne özelliği gösterecektir? Bunlar da metalik özellik gösterir sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, beş A grubunun elektron dizilimi N P üç ile biter. N P üç ile bittiği için P'nin üç orbitali birer elektron yerleşir, yarı dolu olur. Yani küresel simetrik özellik gösterir sevgili arkadaşlarım. Küresel simetrik özellik gösterdiği için iyonlaşma enerjisi beş A grubunun altı A'dan daha büyüktür sevgili arkadaşlar. Ve beş A grubu arkadaşlar I U P A C adlandırma sistemine göre on beşinci grup elementidir. Şimdi gelelim arkadaşlar periyodik tablomuzun şifresine. Ne diyoruz arkadaşlarım? Ne, para, aşı, sabri, bizim, mecit şeklinde şifreliyoruz arkadaşlarım. Arkadaşlar periyodik tablonun dikkat edin. İkinci periyodundan başlar, yedinci periyoda gider. Şimdi tekrarlıyoruz. Azot elementi için ne? Fosfor elementi için e, ne dedik arkadaşlar? Para o zaman ne? Para, aşı, sabri, bizim, mecit şeklinde biz bunun şifrelemesini yaparız sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar geriye altı A, yedi A, sekiz A, P bloğu elementlerinden ametallerimiz, ayrıca P bloğu metalleri ve soy metaller kaldı. Sonraki derslerimizde bunların hepsinin kodlamasını yapacağız sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz.